Çekmenize gerek yok. Burada benim kişisel bilgilerim var.
Tamam. Yok, kağıt olarak da var zaten.
Yok yok.
Tamam tamam lazım.
Türk mi Türk Türk milleti adına gerekçeli karar. Okuyacağım şimdi. Okuyacağım efendim. Kasten işlemiş olduğu suç için hapis cezasıyla mahkumiyetin yasal sonucu olarak sanığın beş bin iki yüz otuz yedi sayılı T C K'nın elli üçe birinci maddesi A, C, D ve E. Bu arada B yok burada. B seçme seçilme hakkını ifade eder arkadaşlar. Bentlerde yazılı haklardan aynı maddenin ikinci fıkrası uyarınca cezanın infazı tamamlanıncaya kadar, ya ne anlıyoruz abi burada? Cezanın infazı tamamlanıncaya kadar kendi alt soyu üzerinde velayet vesayetlerden ise işte, e, koşullu salıverilinceye kadar yoksun bırakılmasına. Ya ben bu ceza zaten bu maktu bir yazıymış. Bunu genelde aslında gerekçeli karara yazmazlarmış bile. Zaten T C K'da bu, bu şekliyle bir kanun maddesi. Yani bir ceza infaz edilen zaten bu kalkar. Bu, bunu karara bile yazmasına gerek yok da. Ben şimdi onunla ilgili bizim size İl Seçim Kurulu'na verdiğimiz itirazda şimdi yazdığımız, avukatın yazdığı beş bin iki yüz otuz yedi sayılı kanunun elli üçüncü madde birinci fıkra hapis cezasının kanuni sonucu olarak bir kısım haklara dair yoksunluğun aynı ma-, maddenin ikinci fıkrası uyarınca hükmün infaz edilmesi ile birlikte herhangi bir mahkeme kararına gerek olmaksızın kendiliğinden ortadan kalkacağı, bu sebeple kanun koyucu tarafından beş falan filan, ya kanun bu kanun abi ortadan zaten kalkıyor. Yani siz iki bin sekiz yılında e, bir ki bir mevzudan birine yaptığınız bir hakaret davasından birine bir tokat vurdunuz, birine bir şey yaptınız. Olabilir, trafikte bile beş bin tane başımıza iş geliyor abi. Yani şimdi şunu merak ediyorum ya. Yani siz yani hepimizin bu ülkede sokağa tükürmenin cezası abi bir seneden başlıyor. Yani yapmayalım böyle bir şey ama yani ülkemizde öyle kanun, adalet orantılı ve ölçülü değil. Bununla ilgili ben çok merak ediyorum. Sizin herhangi biriniz bir tane işte mesul müdür olduğunuz basın, e, kuruluşunda işçimizin bir tanesi parmağını kestirdi. Matbaada. Siz de mesul müdürsünüz. Kasten adam ya şey, e, taksirle adam yaralamaktan, bir mesul müdür gerekli önlemi almamaktan, şundan bundan size bir yıl hapis cezası verdi. Onu da erteliyor zaten. Bizimki de o. Şimdi bunun neticesinde siz hayatınızın geri kalanında bir daha seçip seçilemeyecek misiniz abi? Böyle bir, böyle bir saçmalık olabilir mi?